Deflasyonun temelleri. Deflasyon, fiyatlardaki düşüş veya ürün ve hizmetlerin genel fiyat seviyelerinin düşmesi olarak tanımlanır. Başka bir deyişle, enflasyon fiyatlarındaki artış miktarı olduğunda, deflasyon da enflasyonun zıttı bir durumdur. İstatistik Kurumu'nda çalışan insanlar olduğumuzu farz edelim. Yapacağımız iş belirli bir zaman aralığında, buna birinci periyot diyelim, tüketici fiyatları endeksini yani TÜFE'yi hesaplamak. Elimizde şehirde yaşayan tüketiciler için hesaplanmış TÜFE değeri var. Aynı zamanda bir ürün sepetimiz var ve bu sepetin içinde kira, ulaşım, yakıt, eğlence gibi ürün ve hizmetler var. Bu tüketici birinci periyot içinde sepetteki ürünlere toplam 100 lira harcıyor. Daha sonra ikinci periyoda gelindiğinde aşağı yukarı aynı ürünlerden oluşan sepet bu sefer tüketiciye 98 liraya mal oluyor. Bu da demek oluyor ki tüketicinin ürün ve hizmetlere harcadığı toplam miktar 2 lira düştü. Burada karşılaştığımız durum %-2'lik bir enflasyon, diğer bir deyişle %2'lik bir deflasyon oldu. Deflasyon özellikle gelişen ekonomilerde pek olağan bir durum değildir fakat Japonya ekonomisi deflasyon konusunda ilk akla gelen ekonomidir. Ekonomistlerin deflasyonu sevmemesinin sebebi ekonominin kontrolü zorlaştırması, faiz oranlarıyla ya da para basarak ekonominin ateşlenmesini neredeyse imkansız hale getirmesidir. Bu konuya diğer videolarda değineceğim. Enflasyonu ekonomilerin genelinde sıkça görmemize rağmen aslında belli başlı sektörlerde deflasyona sıkça rastlanır. Örneğin teknoloji sektöründe, özellikle de donanım alanında çocuğumuzun, kendimizin ya da yakınlarımızın bir zaman bir dizüstü bilgisayarı almışlığı vardır. Mesela şimdi 1000 liraya bir dizüstü bilgisayar alacak olsak, aynı bilgisayarın 6 ay sonra 500 liraya indiğini göreceğiz. Teknoloji o kadar hızlı bir şekilde gelişiyor ki arkadaşlar, üretici firma aynı özellikteki bir bilgisayarı çok daha az bir maliyete üretebiliyor. Siz de ilk ödediğiniz fiyatla özellikleri çok daha gelişmiş olan bir bilgisayar, TV ekranı veya telefon satın alabilir konuma geliyorsunuz.